Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli, tadına doyamayacağınız peynirle ve patatesle yapmış olduğum bazlama tarifim var. Yapmış olduğum bu malzemelerle toplamda iki tane bazlama çıktı. Fakat bu bazlama dört kişiyi doyuruyor. Tadına doyamayacağınız bu bazlamayı yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifime geçiyorum. Herkese iyi seyirler. İlk olarak hamurumuzu yoğurmakla başlayacağız. Yoğurma kabının içerisine bir su bardağı oda sıcaklığında bekletmiş olduğum sütü koyuyorum. Bir tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Spatula yardımıyla tuz eriyinceye kadar karıştırıyorum. Tarifimde iki buçuk su bardağı un kullandım. Unu azar azar ekliyorum. Oldukça yumuşak fakat ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre. yirmi gram tereyağını erittim. Bunu da hamurun içerisine ekliyorum. Kalan unun bir kısmını daha ekledikten sonra spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. Bu aşamadan sonra üç dört dakika boyunca hamuru elimle yoğuracağım. Hamurun yumuşaklığına göre de un takviyesi yapacağım. Yani toplamda ben iki buçuk su bardağı un kullanmış oldum. Hamurumuzu kasede yeterince yoğurduk. Daha özlü ve güzel bir hamur elde etmek için tezgahın üzerinde de yoğurmaya devam edeceğim. iki üç dakika boyunca da tezgahın üzerinde yoğuracağım. Yeterince yoğurmuş olduğum hamuru toparlıyorum. Toparladığım hamuru iki eşit parçaya kesiyorum. Bu hamuru da iki tane beze haline getireceğim. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Hamuru beze haline getiriyorum. Un serpiştirmiş olduğum tahtanın üzerine koyuyorum. Üzerine biraz daha un serpiştireceğim. Kapatarak bir saat boyunca oda sıcaklığında dinlendireceğim. Ben de bu arada iç harcını hazırlıyorum. iki adet patatesi küp küp doğrayarak güzelce haşladım. Çatalın arka kısmıyla güzelce eziyorum. Daha sonra içerisine baharat olarak bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da kırmızı toz biberi koydum.
Bütün bu malzemeler birbirine geçinceye kadar güzelce çatal yardımıyla hem eziyorum hem karıştırıyorum. dört yemek kaşığı mayonezi sıkıyorum. Bunu da patatesle birlikte güzelce karıştırıyorum. İç harcını iki eşit parçaya bölüyorum. Hazırladığım iç harcını kenara alıyorum. Hamurumuz yeterince dinlendi. İlk yapmış olduğum bezeyi alıyorum, tezgahın üzerine koyuyorum. Altına üstüne biraz un serpiştiriyorum. Böylelikle açmış olduğumuz hamur tezgaha yapışmayacak. Parmaklarımla biraz genişlettikten sonra servis tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar merdane yardımıyla açıyorum. Hazırladığım patates püresinin yarısını açmış olduğum hamurun üzerine koyuyorum. Spatula yardımıyla biraz dağıtıyorum. elli gram kaşar peynirini rendeledim. Çok az da beyaz peynir koydum. Yarısını bunun içerisine koyacağım, yarısını da ikinci bazlamanın içerisine koyacağım. Daha sonra hamurun uç kısmından başlayarak ortada birleştiriyorum. Sıkıca bastırarak hamurun tamamen kapanmasını sağlıyorum. Büyükçe içerisi dolgulu bir beze oluşturmuş olduk. Bu bezeyi alıyorum, kenara koyuyorum. İkinci hamuru da alarak açacağım ve aynı işlemi de onun için gerçekleştireceğim. Bu arada bu tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Sizlere tekrar göstermek istiyorum. Servis tabağı büyüklüğünde bezeyi açıyorum. İç harcının kalan kısmını koyuyorum. Kalan kaşar peyniri ve beyaz peyniri de bunun üzerine döküyorum. Güzelce yaydıktan sonra uç kısımlarından başlayarak ortada hamuru birleştiriyorum. Parmak uçlarımla bastırarak sıkıca kapanmasını sağlıyorum. İlk yaptığım bezeyi tekrar alıyorum. Altına üstüne biraz un serpiştirerek parmaklarımla çok hafif hareketlerle açıyorum. Merdane yardımıyla çok hafif hareketlerle fazla bastırmadan tatlı tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum. Her iki bezeyi de bu şekilde açtım. Tavayı güzelce ısıtıyorum. Taban kısmını tereyağıyla biraz yağlıyorum. Daha sonra açmış olduğum ilk bazlamayı üzerine koyuyorum. Hemen bir dakikanın sonunda ters çeviriyorum.
Çevirdiğim kısmı tereyağıyla yağlıyorum. Bu arada ocağımızın altı orta ateşte. Kesinlikle yüksek ateşte ya da kısık ateşte pişirmiyoruz. Bazlamanın her iki yüzünü de güzelce çevirerek yağlıyorum. Sık sık çevirerek bazlamayı pişiriyorum. Her zaman söylediğim gibi bir tarafı pişsin, daha sonra diğer tarafını çevireyim diye düşünmeyin. Sık sık çevirerek pişirdiğiniz zaman içerisi hamur kalmaz, hem de daha güzel pişirmiş olursunuz. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Her iki tarafı da güzelce pişmiş olan bazlamayı tavadan alıyorum. Diğer bazlamayı da aynı şekilde tavaya alıyorum. Altını üstünü güzelce yağlıyorum. Sık sık çevirerek güzelce pişiriyorum. Çok güzel bazlama elde ettik. İsterseniz pişirdikten sonra da tereyağıyla bu şekilde yağlayabilirsiniz. İlk sıcağı çıktıktan sonra kesiyorum ve sizlere iç dokusunu göstermek istiyorum. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Oldukça doyurucu ve tadına doyamayacağınız bazlama elde ettik. Bu bazlamayı yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.